Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Atoş'umun dersi var. Şimdi onu hazırlamam gerekiyor. Hazırlık aşamasında sizlerle paylaşmak istedim. Öğretmenimizin gelmesine yaklaşık bir yarım saat var. Bu yarım saat içerisinde hem bakımını yapacağım hem üzerini değiştireceğim. Yani her şeyi bitmiş bir şekilde derse hazır olacak. Onun rahat olması çok önemli derse başlamadan önce. Yani kremlerini sürüyorum, işte boyun bağını değiştiriyorum eğer günü gelmişse, peg bakımını yapıyorum, midesinden pegle besleniyor. Onun dışında trakeostomi bakımını yapıyorum ve daha da rahat olması için bezini mutlaka ki dersten önce değiştiriyorum, kremlerini sürüyorum ve bu aşamayı sizinle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Hadi şimdi Atay'ı buraya getirelim ve bakımımıza başlayalım.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Şöyleydi koşa oynaymış.
Evet, kafasını her zaman yüksek konumda tutuyoruz. Şöyle buradan yakın çekim görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Atoş'un ağız bakımını da yapmam gerekiyor. Evet Atoş'um. Alet hırdavat. <laughs> Şöyle bunları buraya koydum. Tontikim hazır mısın? Öğretmen gelecek, kalk. Atoş. Şimdi önce şunu bir çıkartalım. Dur bebeğim. Annem. Annem.
Evet, derse hazırlık bu videomuzun ismi arkadaşlar. Çünkü ben derse hazırlanıyorum. Evet, şu an bir yarım saat var. Öğretmen gelecek. Evet. Çok heyecanlıyım.
Hadi Atoş. Çok az bir zamanımız var. Şu trakeostomi pedini mutlaka ki değiştiriyorum. Şimdi burada bir şeylik var. Tozlanma var. Onu önce bir şu ıslak mendille alacağım. Kıyafetten geliyor bunlar.
Tamam bebeğim. Bebeğim tamam bebeğim.
Şöyle rahatlasın çocuğum. Şuna bak ya. Kıyafetlerin tozu pisliği. Dur.
Çok güzel bir şekilde temizlemek gerekiyor. Dur anneciğim şimdi. Şimdi Atoş. Yalnız bu boynuna batabilir. Önce şurayı bir değiştirmem gerekiyor. O yüzden yüzüstü yatması gerekiyor. Bu arada trakeostomi çok kafası böyle dik olursa rahatsız edebilir onu. Değiştirme esnasında mutlaka ki yüzüstü yatırıyorum. Evet arkadaşlar, sizin görmediğiniz arada Atanın bezi değiştirildi. Çıkart anne, çıkart anne. Öğretmen gelecek Atoş. Atoş öğretmen gelecek. Atoş'u kızmasın dersine çalışmıyor diye.
Bunu mu sereceğiz?
Ha, onu sereceğiz. Bu arada arkadaşlar şimdi ben Atanın bakımını yaparken babası da onun yatağını hazırlıyor.
Öğretmenim gelecek. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Geçen gün aldığımız pijamasını giydireceğim arkadaşlar. Yumuşacık, o kadar güzel çıktı ki. Yani çok beğendim. Şurada bir şey kalmış, onu da yırtayım. Şimdi pijamasını giydirelim. Atoş hadi annem, öğretmen gelecek bebeğim. Hadi bebeğim.
Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Öğretmen gelecek. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim.
Dur. Şimdi pek bakımını yapacağız. Şu kirli olanı atalım bir. Bunu bir çıkartıyorum arkadaşlar önce. Banyo yaptıramadım arkadaşlar kaç zamandır. Çünkü çok soğuk oluyordu. Ata da birazcık ateşlenir gibi oldu, korktum. O yüzden ıslak mendille sadece vücudunu sileceğim. Krem süreceğim. Yapacak bir şey yok. Birazcık idare edelim Atoş, hasta olmayalım. Evet. Şimdi eldivenlerimi takıyorum. Pek bakımına geçtik çünkü. Şimdi bazen krem sürmüyorum. Yani her zaman krem süreceğiz diye bir şey yok. Birazcık bu şekilde de kalsın. Pek bakımı bitti. Şimdi öğretmenimizin gelmesine 10 dakika kalmış arkadaşlar. Trakeostomi bakımını hemen yapmam gerekiyor.
Tertemiz oldum arkadaşlar. Alkış atama. Alkış atama. Tertemiz oldu arkadaşlar.
Evet. Şimdi şunları bir çıkartalım. Üşütmeden Atoş'umu hoppala yaptık Atoş'a.
Hoppala yaptık Atoş'a. Hoppala hoppala hoppala.
Şu an burası o kadar dağıldı ki. Dur. Çok konuştuk. Bak öğretmen gelecek şimdi diyecek ki sen niye derse hazırlanmadın?
Sen nasıl bir çocuksun diyecek sana, kızacak Atoş. Öğretmen sana kızacak anneciğim. Bu ne rahatlık ya diyecek. Sen niye dersine hazırlanmadın diyecek, değil mi anneciğim? Öğretmenim kızmayın bana deyin, ben de anneciğim de. Öğretmenim bana kızma dedim de. Ancak uyanabildim derim de.
Heh. Heh. Dur. Ha. Bu arada bugün pazar var arkadaşlar. Bu zıbınını aldığım yer uzun kollu zıbınlar oluyor orada. İnternetten sipariş etmiştim ama hala gelmedi. O yüzden şöyle bir iki tane almak için gideceğim. Bir de sebze alışverişi yapacağım. Yakın zaten şurası hemen pazar. Heh, tamam.
Bunu da giyelim. Bunu giyelim. Bunu da giyelim. Heh.
Evet. Atoş'un çorapları, yeni çorapları, bunu gösterdik ya size. Bunu giyecek şimdi benim oğlum tilkili. Burada da bir tane tilkisi var. Bakın takım yapacağız böyle. Burada Father and Me yazıyor.
Hep bir baba. Hep bir baba bu Atoş.
Kalın çorap arkadaşlar. Çünkü diğer çorapları çok ince geliyordu. Çorabı da yoktu. Allah'tan annem almış, kayınvalidem. Bu arada arkadaşlar kayınvalidem Ata'ya çok güzel bir kazak örmüş. Onu da şöyle bir yana eklemek istiyorum. Geldiğinde yine göstereceğim ama gerçekten çok beğendik.
Muhteşem yapmış babaannem de. Çatlasın patlasın bütün kızlar de. Bütün kızlar çatlasın patlasın arkadaşlar de. Çünkü en güzel kazaklar bende de. En güzel hırkalar bende arkadaşlar de. Çatlayın da patlayın de.
Tamam canım. Tişörtü kaldı sadece. Öğretmen gelmiş, görüyor musunuz?
Geç kaldık. Öğretmene geç kaldık arkadaşlar. Öğretmen notumu düşürecek sizin yüzünüzden de. Değil mi anneciğim?
Hı.
Sizi arıyorum.
Tamam anneciğim, tamam anneciğim. Evet, Atoş'un öğretmeni geldi.
Arkadaşlar ancak yetişebildim dersime. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım de.
Şeye giydirmiyor musun? Elbisesini.
O soğuk ki. Onu nasıl giydireceğiz bilmiyorum.
Hadi Atoş çabuk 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 çabuk. Öğretmen geldi, çabuk. Çabuk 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 çabuk. Evet. Atoş hazır. Öğretmeni gelmiş, bekliyormuş.
Merhabalar.
Merhaba öğretmenim.
Hoş geldin.
Merhaba öğretmenim. Birazcık geç kaldım galiba dersime.
Ver. Ver.
Evet, Atoş'un öğretmeni geldi. <laughs> Biz siz gelmeden önce video çekiyorduk. Yetişecek mi yetişmeyecek mi diye <laughs> maratona girdik.
İyi. Yetişti mi?
Yetişti yetişti, çok şükür.
İyi bari.
Atoş'a garip tepkimeler olunca anlıyorum. <laughs> Yeni bir şeyler oluyor burada.
Evet. Evet.
<laughs>
Burada daha farklı bir kası geliyoruz.
Hı hı. İlk defa yapıyoruz yani.
Hı hı. Hop.
Ne kası demiştiniz hocam?
İliopsoas. Hop. Hoppa.
Buna da zamanla alışacak herhalde. O yüzden böyle tepkiler veriyor.
Tabii tabii yavaş yavaş şey yapacak. Şimdi şu yan oturmaları da yapıyoruz ya artık.
Hı hı.
Onlar iyice gevşeyince ben biraz daha katkısı olsun diye yine bunun gevşetmelerini yapıyorum. Evet. Gitgide rahatlayacak zaten bunlarda da.
Hı hı.
Başta dediğim gibi çok tepki vermesini beklemiyor. Hani çok zorlamıyorum bunlarda.
Yavaş yavaş alışacak.
Yavaş yavaş alışacak, evet. Evet, aferin sana. Çok iyiydi. Gel belimizi kaldıralım şimdi. Hı? Köprümüzü kuralım.
Hop. Hadi bakalım Atoş. Kaldırıyoruz. Hop. Bir daha. Hop. Tekrar. Aferin sana. Evet, çok iyi. Bir daha. Hoppa. Evet. Heh. Hop. Hop. Evet.
Atoş'un tipine bir bak.
Oo. Çok iyi. Şimdi bunu yaparken biraz diz fleksiyon yapıyor. Yani dizlerinde büküyor. Onu yapmaması lazım. Daha yukarı düz yapması lazım ama alıştıkça onu da yapacak. Hop. Şunu değil de daha...
Zaten yavaş yavaş yapıyoruz ya, ondan değil mi?
Evet. Tabii. Şunu getirirken bak dikkat edin. Geliyor. Bu sefer biraz daha az şey yaptı. Bir daha. Şunu yapmayacak.
Evet.
Hop. Kendi de böyle hop, yukarı kaldıracak dümdüz. Dediğim gibi bunu daha ilk yaptığımız için algıya yerleştirecek. Vücudum bu pozisyonu alabiliyor. Böyle yapabiliyorum diyecek ve o arada olan tepkileri gidecek, evet.
Zamanla alışacak.
İstemediğimiz tepkiler kaybolacak. Değil mi? Aferin sana. Hadi dönelim şimdi bir. Getir kolunu da. Evet. Hadi bu tarafa. Gel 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 gel. Getir kolunu da. Getir getir getir. İşte bu. Hoppa. Getir kolunu. Getir getir getir. Evet.
Burası nasıl? Çok iyi değil mi? Hoppa. Nasıl, iyi mi?
<laughs>
Hop.
Atoş.
Hoppa. Şimdi ben yapacağım diye.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa, hazırız.
Hazır mıyız?
Değişik bir hareket geldi Atoş. Ay hocam korktum. <laughs>
Evet.
Bu ne için hocam?
Bu da yine uzay zamanda yerini algılayıp o düştüğünü fark edip hemen geri kalkması. Geliyor, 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 geliyor. Aha.
Ay.
Evet, düşmedin.
Şu an Ata uzay zamanında yerini belirliyormuş.
Dur, dur. Evet. Bunların hepsi duyu bütünleme çalışmalarının adı geçiyor.
Hoppa.
Ha?
Aferin Ataş'a.
Hemen orada irkilip kendini toplaması.
<laughs>
Ama istediğimiz hareket, evet.
Süper. Oy.
Evet, buradayız. Süper.
Buldun mu Atoş yerini? <laughs>
Evet. Anlık bir zaten orada beyin şey yapıyor. Aslında o pegimiz ve şeyimiz, trakeostomimiz olmasa benim en çok sevdiğim takla.
Hı hı.
Takla attırıyorum.
Nasıl oluyor hocam?
Bildiğiniz normal takla yaptırıyorum çocuklara.
Aa,
Yani sırf o bile işte maksimum kasılma, maksimum gevşemeyle CP'de bayağı güzel oluyor.
öyle mi?
Bir videosunu çekmeye çalışırım şeye.
Hı hı.
Başka bir öğrencimle.
Mesela Ata trakeostomili olmasaydı eğer yapılacak daha farklı hareketler var değil mi?
Çok çok fazla. Tabii. Çok fazla hareket var.
Biraz bizi kısıtlıyor galiba.
Evet.
Ama makineden ayrı olması bile büyük bir şans Ata için.
Tabii. Hı hı. Yani onunla olsa biraz daha zorlanırdık.
Annem. Annem o yakışıklılık ne böyle anneciğim? O yakışıklılık ne böyle? Şapşik. Hoş. Güzel yanaklı.
Tontiş. Tontiş eller.
Çok tatlı ya.
Çok güzel. Bir daha.
Tuttu şimdi ikincisini de bırakacak mı bakalım. Aferin sana.
Hop. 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 Aferin sana. Buralar da gevşemeye başladı. Evet. Siz nasıl görüyorsunuz? Boynu daha rahat mı?
Eskiye göre çok çok rahat.
Hı hı.
Yani sadece boynu değil ayakları, kolları, kollarını da açmıyordu. Sarılamıyordu yani bana.
Evet.
Kasıyordu kendini bu şekilde. Ama şu anda hem koldan sarılıyor hem bacaklardan kavrayabiliyor. Ya şu an o bacaklarını açması bir mucize. Öyle söyleyeyim ben size.
Çok iyi.
Çok kasıyordu çünkü kendini.
Kendine. Ayakları mesela ilk geldiğinizde gördünüz.
Tabii tabii evet.
Dönmek üzereydi Ata'nın ayakları.
İlk değerlendirmede bayağı bir
Yani şöyle bir bu son videolarla bir ilk videoya gidelim.
kasılmaları var.
Arada acayip fark var.
Hı hı. Ne güzel.
Teşekkür ederim öğretmenim de.
Rica ederim.
<laughs>
Ne mutlu bana.
Ay yoruldu kuzum, kurban olurum.
Şimdi biraz eğleneceğiz ya. Yorulmayacağız.
Saçlara bak. <laughs> Bak Atoş ne yapıyor baba?
Oo, masaj mı yapayım? Merhaba.
Hayır, ders yapıyor.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. İyiyiz biz de.
Biz de teşekkür ederiz.
Dersteyiz.
Nasıl bir gelişme var mı?
Maşallah çok gelişmeler var. Onları konuşuyorduk.
İyi iyi maşallah. O bizim nurumuz, nur nur.
Evet, maşallah.
Babam yeni yeni telefon kullanmaya başladı hocam. <laughs> Görüntülü aramayı da yeni keşfetti.
Evet. <laughs> Ne güzel.
Atoş dedemi aramış annem. Merhaba dedoş de. Ben ders yapıyorum de.
Merhaba merhaba.
Ders bitti. Öğretmenine çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok güzel bir ders her zamanki gibi.
Hı hı. Çok iyiydik. Aferin.
Bir bay bay diyelim artık. Görüşürüz arkadaşlar. Dersim bitti. Bay bay.